Merhaba, bugün size Bharani takım yıldızından bahsetmek istiyorum. E, Ashwin yıldızından sonraki sırada Bharani yıldızı vardır. İkinci sırada gelir. E, Bharani yıldızının yönetici gezegeni Venüs'tür. E, ama e, Koç burcunda bulunur. E, nasıl Ashwin'in yönetici gezegeni Ketu ise e, burçların içerisinde iki buçuk tane nakşatra düşer ve her nakşatranın yönetici bir gezegeni vardır. Eğer kişinin Ay burcu Bharani takım yıldızındaysa kişi hayata Venüs'le birlikte başlar. Venüs gezegenin enerjisiyle başlar. Venüs'ün haritadaki yerleşimine göre kişinin o Venüs sürecinin, o erken çocukluk döneminin nasıl geçeceğini biz yorumlarız. O sebeple Ay burcu burada olan insanlar Venüs gezegeni hayata başlangıç sürecini gösterir. E, bu yıldızın hayvan sembolü erkek fildir. E, erkek fil nasıl böyle büyük cüsseli bir hayvansa ve dikkat çekerse girdiği ortamda bu insanlar da dikkat çekebilirler. Yani bir ortama girdiğinde insanlar şöyle bir dönüp bakabilir. E, fillerin hafızası güçlüdür. O sebeple burada doğan insanların da hafızası oldukça güçlü olur. Kolay kolay bir şeyi unutmazlar. Yani yaşadıkları olay hakikaten e, zihinlerinde kalıcı şekilde yer eder. Ama bu onların kindar olduğu anlamına gelmiyor. Kindar değildir. Gerçekten içten özür dilendiğinde kolayca affedebilirler. Samimiyet çok önemlidir. Eğer samimiyseniz ve samimi bir şekilde özür diliyorsanız çabuk unuturlar. E, mevzuyu uzatmazlar. E, çocuklarına çok düşkün olurlar hakikaten. Yani çocuklarına ufacık bir zarar verdin mi e, onu e, hışmından kendinizi koruyun. Yani herkes düşkündür çocuğuna ama bu yıldızda doğan insanlarda aşırı bir korumacılık vardır. Sadece çocuklarına karşı değil aslında. Genel olarak hayatına aldıkları her insana karşı ve özellikle de ailelerine karşı, işte kendi anne baba, kardeş, bunlara karşı üst düzey bir sorumluluk e, duyguları vardır. E, Bharani çocuğu olanlar için şanslıdır gerçekten. Yani aile için gerçekten bir değerdir. Çünkü aileyi maddi manevi çok e, desteklemek ister. E, o bir de şey vardır, yani mitolojik hikayesinden dolayı bu yıldızda doğan insanlarda ne kadar ailelerine düşkün olsalar bile e, aile sevgisini, anne sevgisini, aile demeyeyim ama anne sevgisini tam manasıyla içlerinde hissedememe durumu olabilir. Çünkü mitolojik hikayesinde e, tanrısı Yama'dır. Yama ölüm tanrısıdır. E, ve e, Yama'yı annesi e, bırakıp, üvey bir anneye bırakıp e, gider. O sebeple üvey anne tarafından büyütülür Yama. E, bu insanlarda da, yani üvey anne de büyümeseler bile <clears throat> anneleri sanki öz annesi değilmiş gibi ya da o anne sıcaklığını tam hissedememe durumu olabilir. E, o sebeple orada bir e, anne blokajı hayatlarında olabilir. Özellikle ay burada yer alıyorsa anneyi de temsil ettiği için bu etki o kişide daha da güçlenecektir.
E, yani burada birazcık e, skandal gebelikler, e, çocukluk döneminde biraz zorlanma, yani hayatın otuzundan sonra ileriki döneminde otuz üç, otuz beş bu yaşlardan sonra hayatlarında ciddi anlamda bir e, ilerleme, düzelme olur. <clears throat> Bu yaşa kadar birazcık e, zorluk çekebilirler hayatlarında. Genelde böyle e, çocuk hakları savunucusu, aktivist bir ruh, yaratıcı bir zihin ne sahiptirler. Zaten sembolü de vulvadır. Yani kadın vajinasıdır. Bu neyi anlatır? E, yaratıcı bir zihne sahip olduklarını gösterir. Yönetici gezegeni Venüs olduğu için o Venüs'ün de verdiği enerjiden dolayı hakikaten böyle sanatçı, yaratıcı, çocuklarla ilgili meslekler yapabilirler. E, çocuk hakları savunucusu, e, e, okul öncesi öğretmeni. Yani bu tarz meslekler onlar için çok yatkındır. E, adalet gibi asil davalar için aslında mücadele ederler. Burada da Mars'tan dolayı, yani o Koç burcunun e, enerjisinden dolayı burada gezegeni fazla olan insanların da cinsel enerjisi de yüksektir. Bu arada nakşatraları yorumlarken e, en çok Ay'a bakacağız. Yani ilk olarak bakacağımız Ay nakşatramızın nerede olduğu, sonra Lagna nakşatramızın, yükselen nakşatramızın nerede olduğuna bakacağız. Bu ikisi bizim üzerimizde çok güçlü anlamda hani kişiliğimize etkisi olacaktır bu iki nakşatra. Sonra diğer gezegenlerin enerjisine de bakacağız ve çok fazla gezegen varsa bir nakşatrada ister istemez o gezegenin, o nakşatranın enerjisi de bize çok yoğun olacaktır aktif olarak. Bunu da göz ardı etmeyeceğiz arkadaşlar. Ee, <clears throat> burada erkek bireyler, erkek Bharani bireyleri özellikle otuz üç yaşından sonra gözle görülür bir hayatlarında konfor, gelişme e, görülür. Çok yönlüdürler. Yani birçok meslekte aslında yeteneklidir. O koçun verdiği işte sportif, eğer Mars buradaysa, Mars, Venüs, Rahu, güçlü gezegenler buradaysa kişi için e, çok enerjik bir tabiatı olacaktır. Ashwin için de böyle, Bharani için de böyle. E, biraz Ashwin'de daha fazla ama işte spor, e, cerrahlık Ashwin'de. E, burada ise Bharani yıldızında ise kadın doğum uzmanı sembolünden dolayı jinekolog, ebe, e, bu tarz meslekler olabilir. Askerlik, e, polislik gibi meslekler özellikle Ashwin yıldızında daha fazla ama burası da gene Koç burcundan dolayı e, bu tarz mesleklere yatkınlık verebilir. E, güzel sanatlar olabilir, reklamcılık olabilir. Bu tarz sektörlerde hakikaten yeteneklidirler. E, Venüs tarafından yönetildiği için o yaratma, besleme, dişil prensipler de e, yüksektir burada. <clears throat> Fedakarlığın, arzunun, kıskançlığın yıldızı olarak kabul edilir. E, her zaman dönüşmek ve değişmek isterler. Hayatlarında ciddi manada bir transformasyon, dönüşüm vardır. Tıpkı bir doğum gibidir. Yani doğum nasıl sancılı geçerse kişi için, hani o kasılıp kasılıp tekrar açılma, doğum sancısını düşünün. Bu insanların hayatında da çok güçlü bir E, yaratıcı enerji var ve çok e, sıkı bir, bir ortaya bir ürün koyarken çok sıkışırlar, çok bunalırlar, çok daralırlar. E, sonra da baktığınızda hakikaten çok büyük işler yapmış olarak görebilirsiniz burada doğan insanları. Normal insanların cesaret edemeyeceği işlere cesaret edebilirler, girişebilirler. O sebeple e, güçlü bir yıldız. Yani buradan oldukça başarılı insanların çıktığını denk geldim. Zaten çok güçlü tutku ve arzuları olan da bir yıldızdır. Yani böyle çok küçük idealleri olmaz burada doğan insanların. E, sakindir. Aslında o e, Koç burcunun Ashwini yıldızındaki enerji, güçlü enerji burada o kadar yok. Yani Bharani yıldızındaki insanlar, doğan insanlar Ashwin'e nazaran daha sakindir. E, daha düşünerek hareket eder, daha ölçer tartar, ondan sonra harekete geçer. E, birazcık daha o artık ilerleyen derecelere denk geldiği için e, Ashwin'deki kadar dürtüsellik, e, çok yüksek enerji yok. Burada biraz daha sakin. <clears throat> Bu yıldız e, aslında ölüm tanrısından dolayı, Yama'dan dolayı iyi ve kötü eylemlerin analiz eden e, ve insanlarda da aslında iyi ve kötü, yani burada iyi ahlak, dharma, e, bununla da alakalı. Burada doğan insanlar için ve çok gezegeni, güçlü gezegeni olan insanlar için Ay, Jüpiter, yani bu şekilde güçlü gezegeni olan insanlar için e, adalet önemlidir. İyilik ve kötülük kendine de çok sorgular. E, o sebeple adalet, adaleti sağlayan, e, adalette çalışan hukuk, e, avukat, bu tarz mesleklerde çıkabilir. E, yani burada doğan erkekler genelde herkesin iyiliğini, refahını düşünür. E, kimseye zarar vermeyecek olsa bile dışarıdan biraz itici algılanabilir. E, biraz açık sözlüdür. Doğruyu ne olursa olsun söyler. Yani sevilmeyeceğini bilse de gene de orada doğruyu söylemesi gerekiyorsa söyler. Pat diye söyleyebilir. E, başkalarının düşüncesini çok önemsemeden söyleyebilir. Doğru neyse, ilkeleri neyse onu savunabilir. E, genel olarak sağlığı iyidir. Yani özellikle güneş buradaysa arkadaşlar, e, genel bağışıklık sistemimizi sembolize ettiği için güneş Koç burcunda dikkat ederseniz şeydir, e, kolay kolay hastalanmazlar. Hastalansa da çabuk iyileşirler. Bağışıklık sistemi iyidir. E, nerede kötü? Terazide çok iyi çalışmaz güneş. E, bu da böyle e, Ekim-Kasım ayı gibi düşünün. Ekim ayında doğan insanlar, Kasım ayında doğan insanlar biraz daha bağışıklık sistemi daha zayıf olabilir. Tabii orada başka etkenlere de bakmak lazım. Harita bir bütündür ama e, sadece genel şekilde yorumluyorum ben. E, burada doğan kadınlar ise daha böyle saf, temiz, mütevazi bir karaktere sahiptir. E, anne babaya, aile büyüklerine genelde saygılı olur ama bağımsız bir ruhu vardır. Kendi parasını kendi kazanmak ister. Çok fazla e, Başkalarının kaynaklarından istifade etmek istemeyebilir. E, daha böyle cesur, dürtüsel bir yapısı vardır. Burada doğan insanlarda, yani güçlü Bharani etkisi olan insanlarda ben çok iyi psikolog, çok iyi felsefe, işte psikoanaliz, yaşam koçu, insanlara yardımcı olunan, empati yapabildikleri bu tarz meslekler çok yatkın. Hakikaten orada e, bu yıldızda doğan insanların empati yeteneği de çok güçlüdür. Başkalarının duygu ve düşüncelerini de e, anlamakta yeteneklidirler. E, o sebeple e, kadın ya da erkek kesinlikle ya çocuklarla ilgili meslekler e, ya işte felsefe, psikoloji, hipnoz gibi mesleklere karşı çok böyle yetenekleri vardır. Ölüm tanrısı Yama'dan dolayı aslında bu. Yama, e, ölüm, dönüşüm bununla bağlantılı bir tanrı olduğu için bu insanlarda da şey çok vardır. E, regresyon, ondan sonra astroloji, e, arkeoloji de olabilir. Yani eski uygarlıklar, insanların varoluş sürecine karşı bir merak, e, evrenin sırlarına karşı bir merak <coughs> duyabilirler. Ölümü çok merak edebilirler. Ölüm ötesi, spiritüel konulara çok ilgili olabilirler. Eski çağ e, bilgilerini çok merak edebilirler. Bu tarz alanlara da yeteneklidirler. E, bu arada her nakşada da dört adet pada vardır. E, buna da bakabilirsiniz. Eğer birinci padasında doğduysanız, gezegeniniz buradaysa birinci padası Aslan Burcu'na düşer. Yaratıcılık burada üst düzeydir. Yani birinci padasında doğan insanlarda daha sanatsal, daha yaratıcı bir enerji olur. Sahnede olmayı arzu ederler. Daha güçlü. Yani o koçun enerjisi, bir de pada bir aslan yönettiği için bu insanlar yaratıcılıkla çok ön planda olmak ister. Daha böyle sahnede olmak isterler. Geri planda olmayı çok fazla katlanamayabilirler. Lakin e, güneş buradaysa özellikle ego daha da ön plana çıkacaktır kişi için. E, birazcık hani orada ego ile ilgili bir sınavı olabilir hayatta kişinin. İkinci padası Başak Burcu'na düşer. Burada da sıkı çalışma, fedakarlık, her türlü kaostan ve sıkıntıdan e, yaşasa bile ne yaptığını çok iyi bilen güçlü bir psikolojisi olacaktır kişinin. Üçüncü padası teraziye düşer. Gene terazi güzel sanatlarla da bağlantılıdır. E, çok böyle e, uyum sağlama, e, hoşgörülü, e, cinsellik ve E, bu, bu tarz cinsel enerji aktif olabilir. Birazcık burada e, cinsel anlamda özellikle güçlü bir gezegen Venüs, Mars buradaysa e, fazla cinsel enerji verebilir. Bunun kontrolüyle ilgili hayatında sınav yaşayabilir kişi. Dördüncü padası Akrep Burcu'na denk gelir. Gene burada kişi çok daha enerjik. Çünkü o Akrebin Mars enerjisini de buraya taşıdığı için kişi daha enerjik, daha üretken, yeni icat ve keşiflere e, meraklı yapabilir. Mühendislik bir yapısı olabilir. E, bununla birlikte de enerjinin fazlası yıkıcı bir e, enerjiye kayabilir. Yani çok böyle yıkıcı bir enerji de verebilir. E, biraz burada fazla enerjiyi spora yönlendirmesi gerekiyor kişinin. Yani dördüncü padada çok gezegeniniz varsa.
E, kişiye kesinlikle ben spor yapmasını önerebilir, öneririm ya da sporla ilgili mesleklerde çok yetenekli olabilir. Askeriyede görev alabilir, polislik yapabilir. E, bu yıldızın rengi kan kırmızısıdır. O Mars enerjisini daha da aktif eder kişi. E, hayvanı fildir. E, dediğim gibi o filin özellikleri ister istemez bu kişide de vardır. Hatta bu e, gezegen, bu takım yıldızı enerjisini aktif etmek istiyorsanız fil bulundurabilirsiniz. E, taşı elmastır. Vücut bölgesi baş ve alındır. Yani koçta çok gezegeniniz varsa e, özellikle tutulmalarda belki burada hani baş bölgesi, göz, bunlarla ilgili sağlık problemleri yaşatabilir size. E, hassasiyetiniz olabilir. E, kadınlar için sembolü vajina olduğu için vajina kontrolü önemlidir. E, tutulmalar burada bu tarz sıkıntıları tetikleyebilir kişi için. Tabii evler ve gezegen görünüşleri de önemlidir ama e, birazcık burada hani vajina ile ilgili rutin kontroller kadınlar için önemlidir. Güçlü gözlem yeteneği vardır. Estetik duyarlılığı gerçekten çok gelişmiştir burada doğan insanların. E, fil dişi gibi o fil sembolünden dolayı hakikaten insanlar e, çok böyle e, bu insanların bilgisinin peşinde olabilir, bu insanların peşinde olabilir. E, yakınlar için gerçekten bir hazinedir. Güçlü sezgileri, içgüdüleri, e, korkusuz mizaçları ile e, güçlü finansal destekleri ile yakınlarını hep böyle desteklerler. E, hayatın zevk ve inceliklerini yaşayamadıklarını düşünebilirler. Hayat, yani başkalarına sunup kendileri yaşayamadığını düşünebilir. Bu sebepten e, hani böyle çoğu zaman mahrum kaldığını düşündüğü için kendi değerleriyle ilgili de sık sık sorun yaşarlar. Yani ben değerli miyim? Değerli hissediyor muyum kendime? Bununla ilgili çok mücadele edebilirler. E, çok çalışkandır. E, mükemmel olma düşüncesi çok fazladır. Yani orada bir güçlü anlamda bir mükemmelliyetçilik e, yapıları vardır burada doğan insanların. Güçlü bir benlik algısı da vardır. E, ve hayatın zevklerine dalmak için kendilerine özgürlük sağlayamayabilirler. Yani hayatta o e, hani doğumdan bahsettim ya, sık sık kasılma, sancı çekme e, bu insanlarda da vardır. O sebeple kendilerini hayatın zevk ve güzel yönünden mahrum kaldıklarını hisset, hissedebilirler. Yani belli dönemlerde bu sıkıntıyı yaşayabilirler. Eee Diğer insanlara da motivasyon kaynağı olmayı önemserler. Bu yıldızda doğan insanlardan sık sık danışman, diğer insanlara akıl veren, yol gösteren insanlar çıkar. O güçlü bir ateş enerjisi vardır bu yıldızda. O sebeple uçlarda olabilirler. Enerji anlamında bilgelik çok önemlidir bu yıldızda doğan insanlarda. Yani en hevesli, en tutkulu, en istekli yıldızlardan biridir başarıya ve bilgiye karşı.
E, gözleriyle konuşabilir. Evet, etkileyici gözlere sahip olabilir. Yani Ashwin yıldızında da gözler çok önemli. Bu yıldızda da gene yüz bölgesini de sembolize ettiği için gözler önemli. E, çok kinci değildir ama ailesine çok düşkündür. E, ailesine ve çocuğuna çok düşkündür. Hani eğer ailesine ve çocuğuna zarar verdiyseniz kin tutma eğilimi vardır. E, dediğim gibi jinekolog, hakimlik, okült ilimler, tasarımcı, iç mimar, terapist <laughs> bu tarz meslekler burada e, çok gezegeni olan ya da güçlü gezegeni olan insanlar için çok iyi mesleklerdir. Uyku sorunu olabilir ya da gece uykusunu çok sevmeyebilirler. Ani bitiş ve başlangıçlarla da bağlantılıdır. Burada doğan insanlarda e, hani bir anda bir şeyi kaybedip sonrasına <coughs> daha iyi bir şey gelebilir. E, zaman sıkıntısı yani olabilir. Tam böyle bir uçağı kaçıracaktır. E, sonra kaçırdım der, bir bakar uçak rötar yapmış. Hani o bir stres, bir istediği bir şey olana kadar bir stres, bir sıkıntı yaşayabilir burada doğan insanlar. Çok böyle övünmeyi sevmezler. Ee, hani öyle çok kibir bir yapıları yoktur. Ee, sorun ve problemleri önceden görürler. O sebeple çok hazırdırlar. Yani hani önceden plan yaparlar. Her türlü ihtimale karşı olasılıkları göz önünde bulundururlar. Kendi düşünceleri daha önemlidir. Başkalarının düşüncelerine çok takılmazlar. Zaten çok da hoşlanmazlar ne yapılıp ne yapılmamaları gerektiğini söylenmesinden. E, dinlemezler. Dinliyorsalar bile çok uygulamayabilirler. Kafalarına uymuyorsa düşünce yapılarına. E, kadınlar baskın olmak istiyorlar aile içinde. Söz sahibi olmak isterler. Hatta aileyi daha çok kendileri yönlendirmek ve kontrol etmek isteyebilirler. E, çok gezegeni varsa biraz gizliliğe de meyil var biraz burada doğan insanlarda. E, etik onlar için çok önemli. E, asil davalar onlar için çok önemli. E, belli değer yargıları vardır. Hayatta bunları e, yaşamayı çok önemserler. Dışarıdan böyle kibar, nazik olarak algılanırlar. E, küçük konularda bile her zaman kendi kararlarıyla e, hareket etmek isterler. E, Bharani takım yıldızının genel özellikleri bu şekilde arkadaşlar. Eğer aklınıza takılan bir şey olursa hem Instagram sayfamdan yazabilirsiniz ya da yorum şeklinde yazabilirsiniz. E, sevgilerimi iletiyorum. Hoşça kalın.